Karaciğerinizi doğal olarak detoks yaptırmanız için altı tane yöntemden bahsedeceğim bugün sizlere. İlk olarak toksin yükü yüksek olan besinlerden uzak durmaya çalışın. Yani yağlı ürünlerden, paketli ürünlerden ve hamur işlerinden uzak durun. İkinci madde, bol bol yeşillik tüketin. Yani ne demek istiyorum? Yeşil sebzeler ve bunların sularını beslenmenize ekleyin. Üçüncü maddemiz potasyum. Potasyumdan yüksek beslenmeye özen gösterin. Özellikle tatlı patates, pancar ve bununla beraber muz gibi besinleri listelerinize ekleyin. Dördüncü maddemiz ek destekler. Brokoli filizi, enginar özü ya da deve dikeni gibi desteklerden yardım alabilirsiniz. Beşinci madde doğru beslenmek. Özellikle brokoli, soğan, sarımsak, domates, zencefil, zerdeçal gibi besinleri listelerinize mutlaka ekleyin. Ve son olarak altıncı madde. Su içmek çok önemli. Yeterince su içtiğinizden emin olun.